Evet, yine Efendimizin evet ümmetine karşı, evet ümmetinin imanına ve müminlere şefkatine e, delil olan bir ayeti celile var ki Allah'ımız buyuruyor Estaizu billah, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ aziz. Size sizin içinizden çok kıymetli, çok büyük bir peygamber geldi. Aleyhi ma anittum harisun aleykum bil müminine raufur rahim. Sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok zor gelir. Yani bu ümmet sıkıntıya düştü mü Efendimiz bizden çok üzülüyor. <coughs> O size karşı çok hırslıdır, müminlere karşı çok rauf, şefkatli, çok merhametlidir. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğini tebliğde, nasihat noktasında çok böyle e, ısrarcıydı. Yani öyle bir hale geldi ki Efendimiz artık kendini helak edecekti insanlar iman etmiyor diye. Allah'ımız Celle Celaluhu buyurdu ki فَتَوَلَّ عَنْهُمْ فَمَا أَنْتَ بِمَلُومٍ. Habibim sen artık iman etmiyorlarsa yüz çevir onlardan. Sen kınanacak değilsin. Sen vazifeni tam yapıyorsun. Onların nasibi yok. O ayrı bir mesele demiş oluyor Allah Celle Celaluhu. Yine bu ümmet diğer ümmetlere ve peygamberlerine şahitlik yapacak kıyamet gününde. Çünkü Nuh Aleyhisselam gelecek, diyecek ki ya Rabbi bunları anlattım iman etmediler. <coughs> Nuh Aleyhisselam'ın misal kavmi diyecek ki ya Rabbi bize anlatmadı. Anlatsaydı biz iman etmez miydik? Biz hiç senin emirlerine uymaz mıydık? E Nuh Aleyhisselam anlattım diyecek, kavmi anlatmadım diyecek. Nuh Aleyhisselam'a diyecek ki Allah Celle Celaluhu şahidin var mı peki peygamberliğini tam yaptığına dair? Nuh Aleyhisselam diyecek ki var ya Rabbi. Ümmeti Muhammed benim peygamberliğime şahit. Ümmeti Muhammed'den şahitler gelecek. Onlar diyecekler ki biz şahidiz ya Rabbi. Nuh Aleyhisselam vazifesini tas tamam yaptı ama bunlar onu dinlemediler. Bu sefer Nuh Aleyhisselam'ın kavmi itiraz edecek. Ya Rabbi biz ilk geldik, bunlar en son yaşadılar. Ne bilecekler? Bu ümmet diyecek ki ya Rabbi sen Kur'an'ında bildirdin ya Nuh Aleyhisselam'ın vazifesini tas tamam yaptığını. Ha, biz de oradan şahidiz. Senin sözünle şahidiz ya Rabbi diyecekler. Nuh Aleyhisselam'a şahitlik yapacaklar. Diğer peygamberlere de ümmetlere de bu ümmet ne yapacak? Şahitlik yapacak. Elhamdülillah.